Günlerdir aranıyordu. Son bir umut bekleniyordu. Enkaz altından çıkarılan Taha Duymaz ve ailesinden gelen haber herkesi şok etti. Yaşanan gelişme karşısında kimse gözyaşlarını tutamadı. Deprem öncesinde son çektiği videosu herkesi şok etmişti. Bu yüzden herkes aslında bunu bir oyun sanıyordu. Günlerdir Instagram hesabından aktif olarak görünen Taha Duymaz'ın takipçi sayısını yükseltmek için bir senaryo yazıldığı iddia edildiği gündeme gelmişti. Gelen son haber ise böyle düşünenleri derinden sarstı. Öncelikle ülkemizde yaşanan asrın felaketi nedeniyle enkaz altında kalıp hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara şifalar diliyoruz. altı Şubat felaketine uyandığımız o sabah enkaz altında kalanlar arasında Türkiye'nin tanıdığı Taha Duymaz da vardı. Hatay'da ikamet eden Taha Duymaz ve ailesinden bir haber bekleniyordu. İşte Taha Duymaz'ın ölmeden önce çektiği o video öncelikle sizlerle.
Aslında ben geleceği görmüyorum ya, bilmiyorum hani. <clears throat> Açık konuşmak gerekirse ben de hani yarına kadar kalır mıyım, ölür müyüm, bu videoyu yükleyebilir miyim onu bile bilmiyorum. Ben bu kafadayım. Ve az yaşayacağımı düşünüyorum. Yani bilmiyorum neden böyle düşündüm ama ben çok yaşamam bence. <laughs> Az yaşayacağımı düşündüğüm için o yüzden geleceğe dair planlar kurmak istemiyorum. Bilmiyorum ama eğer kurmaya, kurmak istesem de aileme bakmaya devam ederdim. Bir mekan açmak isterdim. Öyle. Her zaman iyi bir insan olmaya çalışıyorum zaten.
on ilde birden yaşanan felaketten dolayı Taha Duymaz'ın evine neredeyse girilmesi mümkün değildi. Canla başla çalışan AFAD ekipleri Taha Duymaz'ın evinin maalesef bir kısmının halen yıkılmaması büyük bir tehlike arz ettiğini söylemişlerdi. Bu yüzden günlerdir o eve el vurulmadı. C Z N Burak'ın bizzat ilgilenmesi ve günlerce Taha Duymaz'ın evinden ayrılmaması büyük takdir toplamıştı. üç saat öncesinde çektiği videosu gündeme bomba gibi düşmüştü. O videodan hemen günler öncesinde ise erken öleceğini söylemişti. Deprem sonrasında herkes Taha Duymaz da enkaz altında lütfen yardım edin diye yalvarırken bir kesim ise Taha Duymaz'ın sosyal medyada aktif olduğunu söyleyip ortalığı karıştırmıştı. Bu yüzden bazı kesimler acımasızca Taha Duymaz'ı bir yerde saklanıyor mu dedi. Günlerdir konuşuluyordu ve bugün maalesef Taha Duymaz'ın yıkılan evine girildi. Taha Duymaz ve kardeşinin cansız bedenine ulaşıldı. Tanınmayacak hale gelen Taha'yı ablası kolyesinden tanıdı. Bugün Taha Duymaz'ın o evde olmadığını söyleyen o insanlar söylediklerinden utana dursunlar. Gencecik bir hayatta maalesef hayallerini yaşamadan bitti. Bu depremde hayatını kaybeden tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet ve yaralı olanlara şifalar diliyoruz. Rabbim kimsenin ciğerini yakmasın. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.